Merhabalar dostlarım, ben Çağrı. Bugün sizlerle birlikte LoL oynayacağım yine. LoL'de Warwick oynuyorum bu sefer. Çünkü takımıma takım savaşçısı adamlar geldi. Onlarla birlikte oynayacağım. Takımda bir tık, yo aslında normal AP, AD oranı vesaire. İyi geldi yani. Adamlar da bu arada takım savaşı için iyi. Bakalım nasıl olacak. Umarım Garen İrelia'yı çok ezmez. Bu arada buradaki oyunlardan herhangi birini oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın lütfen. Sizin için oynarım. Varsa sizinle oynarım falan filan. Enter Milan. Farklı oyunlar varsa da söyleyebilirsiniz bu arada oynamamı istediğiniz. Bu arada like atmadıysanız falan atın. Kafanıza göre, çok da sıkmak istemiyorum sizi valla. Kafanıza göre halledersiniz ya. Hadi o zaman oyuna geçelim. Karşıda Zed Jungle. Biz Zed'i ezeriz ya. Bize karşı yapabileceği bir şey yok. Adamın sadece tek atma potansiyeli var. Tek atma potansiyeli dışında bir şey yok. Simgeleri de çok büyük yapmışlar sanki. Yani hepsi aynı gibi duruyor sanki. Baksana. 4 seviye bir tık farklı. Onun dışında 10 seviye ve üstü aynı galiba. Bu arada yeni yeni kamera açıyorum dostlarım. O yüzden biraz farklı gelebilirim. Kendime de farklı geliyorum bu arada. Çünkü kamera biraz farklı gösteriyor. Böyle şey göstermiyor. Yakışıklı göstermiyor. Bir tık kötü gösteriyor. Işıklandırmanın da etkisi vardır belki. Tavandan geliyor. Yüzüm karanlık çıkıyor falan. Bizim adam Gold 1'miş mesela. Bu da Gold 1, bu da Gold 1. Gold 2. Plat adamlar var 3 tane karşıda. Biz gümüşüz. MMR'ımız yüksek galiba. Takımda front olmak için bunu alıyorum bu arada. Tam ve itibariyle front yok. Invade atabilir miyiz ki? Bu adam var. Army'yi görürseniz dikkat. 3 kişiyiz ama. Burayı bakalım. Gitsene kankam. Senin en var, benim mi var? Buradan başlayalım. Adam da benim maviye gider de giderse gitsin yani. Botu öldükten sonra çok da fark etmez. Bir tane daha vur. Çok iyisin. Orada bekliyorlar mıdır ya?
Biraz şunu basacağım da buradan şey gelsin diye. Saldırı hızı falan. Ne oldu? Kayısı niye bana SS atıyor öyle? Gel bakayım koçum buraya. Tamam. Lan ne oldu la böyle? Adamı bir vuruş Q atacaktım, atamadım. NT diyelim. Kırmızıdan geldi adam dümdüz. Ayakkabı alacağım. Adam bir tık burada ama bakacağız valla. Bizim adamlar çok geç tepki verdi ya. Şuna bir düz vuruş, ondan sonra bunlara düz vuruş. Orada aim olsa alabilirmişim ya. Bir tık şurayla gidelim. Bizim adam aldı. Güzel. NT diyoruz böyle şeylere. Şunu alıp bir krebe gitsem. Bu adam benimkini mi almış la? Onlar da ortadan mı gelmiş böyle? Buradan bir bota gitsek. Keser miyiz hiç bilmiyorum ya. Ben kırmızıyı alsaydım, o adam almasaydı mesela çok iyiydi. İşte bu yüzden şeyi sevmiyorum mesela. Böyle AFK midleri. Adam burada dursaymış mesela. Adam alamayacakmış benim kırmızıyı. Adam geliyor, Orianna geliyor. Ben bir şey yapabileceğini sanmıyorum. Ward var. Ward'da görüldükten sonra kaçsalar bile kaçıyorlar yani. Bu adama gidilir mi? Gidilmez gibi ya. Şöyle gidebilir miyim? Yok. Garen'e gideceğim galiba. Bizim adam girer mi? Olmuyor, yok.
O adam bana bir şey yapamaz da ben de ona bir şey yapamıyorum işte. O sıkıntı birkaç tık. Gideceğim ya. Daha fazla vakit kaybetmeye gerek yok. İlk önce buna param yetse bunu alırdım direkt de. Bunun parçaları çok iyi olmuyor. Saldırı hızım zaten çok düşük. Bizim adamların kasılmasına birkaç tık izin versem bence late'de alıyoruz gibi. Bizim adama bayağı yardım ettik, aldı, çok iyi. Orada ölse ayakkabı tehlikeye girerdi. İyi ki yardım etmişiz o adama. Şuraya bir bakalım. Bizim adam niye şey yapmıyor ya? Gelen kuşlarda. 3v1 atamıyorum ki. Bizim mid AFK gelmiyor. Nasıl alayım? Nasıl alayım? Mid AFK. Hadi bakalım gidelim. Gelmiyorsun ki zaten. Gelsen ilk kanı almıştık. Minyon oyundan önemli, anladım. <laughs> Hemen adamı biraz çıldırtalım ya. Kaybet o zaman. Böyle takımınıza iyi motivasyon verin. Bakalım adama. Dindan. 60 oyunda bottan çıkamamış. Evet. Burada ayakkabı mı alsak? AD, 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 AD. 3 AD. Kusura bakmayın, hapşurdum ondan. Kapattım şeyi. Bir tane ward alalım şöyle. Bota gidelim ya. O neymiş öyle? Lan o bana değmeseydi bir tık iyiydi. Umarım görüp kaçmazlar. Gelmeye çalışayım oraya ben de. Eren de topta da.
Düz vuruş düz. Nasıl ölmedi ya adam? Böyle yapsam bir. Öldü de ben de öldüm ya. Nasıl değdi öyle? O adam oradaymış. Adamın var mı bir şey ya? Çek var ha. Güzel. Bunu alabileceğiz mi bakalım objektifi? Burada adamın kırmızısı falan var mı diye bakalım. Varmış. Tamam, bunu alalım. Adam oradayken. Botu da kazanıyoruz aslında. Şuraya gidelim ya. Q'ya vereceğim. Ölmek istemiyorum. Zed gelecek. Adam burada yine. Canım yarım. Bir şey yapamayacağız ki orada. Neyse, en azından alamadı. Topa geçse işte olacak. Geçmiyor adam. Orada mı Garen? Orada da değil ki. Normalde kesemezsin bir orayı. Bizim adam da gitmiş video izlemiş, geliyor bize diyor ki böyle böyle işte şöyle şöyledir. Vardat şuraya kankam. Hemen gidelim oraya. Çok iyisin Kings. Ultimi saklamak şu an daha iyi. Şuna vurun la artık.
Tamam devam. Çok iyi. Burayı da aldık. Lan o neydi öyle? O neydi kız? İyi bizim adamla kaçtı güzel. Top kazandırmamız iyi oldu ya. O Garen kazansa lane'in sıkıntı olacaktı bize. Artık bunu da alabiliyoruz. Bir ayakkabı parası da çıkartırsak bayağı iyi olacak chat. Bayağı iyi olacak. <laughs> Güzel kuleyi de aldık. <laughs> Bizim adamlar niye küfür etmeye başladı karşı adamlar? Sen çok zekisin. Zeki niye sansürlü yazıyor? Küfür mü sanıyor acaba zeki kelimesini? Kırmızı al Kayısa. Gideyim şunlara bir ya. Dur bekleyeceğim. Geliyorum. Güzel. Gördün beni. Niye kaçmıyorsun? Ezreal. Bak karma nasıl kaçtı. <laughs> Ama adama laf atalım da biraz tilt olsun. Bizim adamların yaptığı işe yarıyor sanki. Ya herkes karşı takıma saldırmaya başladı. Çok iyi. Buradan mı gitsem oradan mı? O adamı yakalasam bile öldürmek zor ya. Aa, şimdi giderim işte ama. Öldü. Ah be. <laughs> Şuradan biraz gold alalım. <laughs> Çok iyi. Bizim adam birkaç tık tilt olmuş olabilir ama yapacak bir şey yok yani. Hemen şuraya gidelim. Tak yapalım şöyle. Hop.
Kuleyi alamadım sanki. Ne diyor la bu böyle? Buradan ayak çalık alalım hemen. Ayakkabıyı kullanırız bir yerlerde belki. Gitmeden nereye gidiyor? Onu atmaya gerek bile kalmadı. Yok, canları çokmuş ya. Bu olsa hepinizi keseceğim. Dalıyorum. 3, 2, 1. Mis. Şurada. En azından bunu alayım. Şurada duralım bakalım. Gelirse ulti patlatırız. Gelecek mi sizce? Bence gelmeyecek. Gelmedi. Ejder'e gidelim buradan. Ayakkabı yine alamadık ya, item bitiyor diye. Adamlar niye topta ejder varken? Adamlar da bir değişik sanki. Bizim takım da bir değişik. Ben de buradan ejderha alayım gay guys. Az kalsın gay istiyordum. Gerek yok ya. Ne gerek var yani? Adam 4 level diff atmış. Kime? Kime atmış la? Çalıyor sallıyor Q'yu. Bu kadar mı? Hikaye bu kadar mı kanks? Bu adamın ormanını çalalım da bir şeyler yapamasınlar. Alın. <laughs> Dalın takım.
Bu adam nerede? Zed de beni kesemese. O neydi öyle? Oynayışa bak. Bir de var falan atıyorlar sanki gelip kesecekler. Bu adamlar ne la böyle? <laughs> Sıçranı gördük oraya. <laughs> Gitme o zaman. Harbi adam da haklı. Niye gidiyorsun o zaman madem bu kadar sıkıntılı? Bu kadar güçlüyüm madem. Yo. Yakın bile değildi. Canım fulldü la. Hemen adama chat atalım da biraz tilt olsun. İlk win HA. Her oyun win. Bizim adamlar duruyor sandım la orada. Gidip şeyi alıyorlarmış. La ne alın? Gerek yok yardıma. Bir de niye topa gitmiyorlar böyle? Ya ben topum. Zorlandın mı kanka? <laughs> Ne zorlanması? Senin gibi bir eziği yenmek çok kolay. VV'ye rağmen iyi kazandık. VV sayesinde. <laughs> Bir de şaka mı? İyi oynuyorsun. Şuradan gidelim kule açalım ya. Lan şeyi açamadım.
Lan kuleye bir vurmadı bu da. Dedim oynayışa bak. Adama laf atalım da biraz kudursun. Ultisiz kule altı iki kişiye karşı kestim adamı. Vur lan adama. <laughs> Karşınızdan bir kişi bizde olsa 2 vs 8 attırır. Karma AP kasmışsın. Çok kalkan vermiyordur. Gidelim şuradan gidelim ya. Gitme gitme gitme. Ah be. Şu adamı bir keselim ya. 2, 1. Lan vuramadık adama he. Yakındı ama. Çok yakındı. Adam hala bir item mi gerçekten? Gerçekten de bir itemmiş. Şuradan gidelim hemen. Hemen geliyorum. Mis. Şuradan devam ki yapalım. Tak. Vurun adamın kafasına. Adamın attığı flash'a bak. Beni içeri çekmeye mi çalıştı, dümdüz mü attı bilmiyorum da. Attı ve kötü attı yani. GG.
<laughs> Mid diff diyor bizim adam da karşı midi tilt etmek için. <laughs> Demin öldü ya. Yoksa kendisi iyi oynadığından falan değil. Herkes birbirini tilt etmeye çalışıyor. Mükemmel elo. Bakalım kaç K vurmuşuz. 38 LP gelmiş. 20K vurmuşuz. Güzel. Bizim takımdaki en fazla vuran biziz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin YouTube. Bye bye. <laughs> Bunu da niye yapıyorum bilmiyorum bu arada.